Nasıl sevdiniz birbirinizi? Mesela oturtup karşına seni dikkatlice izledi mi? Karşılıklı içilmiş birkaç sigara, sen derinden bir nefes alırken üstelik gözlerinin içine baka baka. Sigarasını üfledi mi? Hiç attı mı sigarasını sen geliyorsun diye ve ancak sen geliyorsun diye kapattı mı kapısını insanlığa? Dizlerine yattı mı? Yatmadı de. Yattıysa gözlerini dikip yüzüne aşık aşık baktı mı? Yakarım lan bu şehri. Bu şehir sen içinde varsan şehir, bu kalbim içinde sen varsın diye şehir. Yoksa çöl diye bağırdı mı sokağın boşluğunda? Yapmadı de. Kimse sen gibi olmadı de. Peki siz nasıl sevdiniz birbirinizi? Sevmedik de. Bazen insanlara bakıyorum da ölmüş eşlerine bile hala aşık kalıyorlar. Oysa biz elini tuttuğumuz insana bile güvenemiyoruz artık. Bu çok acı değil mi? Artık insan beklediğine değecek bir şeyler olsun istiyor. Bu yüzden umursamamayı öğrendim. Çünkü her zaman küçük insanların boyunu aşan büyük cümleleri vardı. Bizi de biliyorsunuz zaten neyi sevsek kaybettik. Ama şöyle bir şey var. Eğer eskisi gibi olsaydım kalır savaşırdım. Lakin artık mecalim yok. Neden diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Şöyle söyleyeyim. İnsan bazen büyük hayallerini küçük insanlarla ziyan eder. Bu böyledir yani, değişmez. İnsan neyi çok severse onu kaybeder. Dünyanın kuralı bu, biliyor musun? Mesela sen birini seversin, o biri bir başkasını ve o bir başkası da bir başkasını. Bu neden böyle bilmiyorum ama <laughs> isyan etmemek elde değil, değil mi gençler? Tabii şunu da unutmayın. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür. O yüzden kendinizi üzmemeye özen gösterin. Çünkü hiçbir şey senin mutluluğundan daha önemli değil. Mesela Sezen Aksu dinleyin, kitap okuyun, gidenin geri gelmeyeceğini ve gelse de bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağını anlayın. Ama bazen ben de Yıldız Tilbe'nin vazgeçtim dedikten sonra kahretsin, yapamıyorum dediği kısımda olmuyor değilim. Çünkü ben de <laughs> kaybedenlerdenim.
Hem de.
Hem de en büyük kaybedenlerdenim. Hak etmeyen birine emek vermek öyle üzücü ki. Özellikle hak etmediğini yolun sonunda fark ettiğinde. Ayrıca ben sana küsmedim. Ben senden vazgeçtim. Çok kötü değil mi? Çünkü sen cennet ile cinnet arası bir yerdin bende. En kötüsü de beni anlasaydınız kafayı yerdiniz, biliyor musunuz? Şikayet de etmiyorum düşmekten ya da dizlerimdeki yaralardan. Sana çiçekli yollardan gelinmezdi ki zaten. Sizi bilmem ama bana göre şu hayattaki en zor şey Bir insanı deliler gibi sevip hayatınızda olmasını istememek. İçinden çıkılmıyor bu duygunun. Kabullenmek lazım, kendini anlatman gerekiyor. Mesela sevseydi gelirdi, özleseydi arardı. Ya da sevseydi zaten gitmezdi diyelim. Konu kapansın. O zaman bu geceye de son noktayı koyalım. Bu gecenin son sözü şu olsun o zaman. Bazen biri çıkar karşına ve tüm mutsuzluğunu, tüm hissizliğini silip atar. Benden bu kadar gençler. Ya da şöyle yapalım. Benim bu gece için son sözüm buydu. Sizin de bu gece için son sözünüzü merak ediyorum. YouTube'dan yorum kısmına son sözünüzü siz de yazın. Yorum saatlerinizi ve yorumlarınızı takip edeceğim. Kendinize iyi bakın.